Merhaba arkadaşlar, haftalık piyasa analiz videosu ile beraberiz. Çok istiyordunuz videoda kendinizi de gösterin diye, artık videolarda beni de göreceksiniz. Bir stüdyo ortamı kurmaya çalışıyordum kendi yaşadığım evde. Evde stüdyo kurmak biraz zor. Bir de evde çocuk olunca daha da zorlaşıyor işler. O yüzden kolay olmadı, biraz uzun sürdü ama artık nihayet hazır. Bundan sonra videolarda beni de göreceksiniz. Böylece canlı yayınlar yapabileceğiz. Piyasa analiz videolarında da aynı şekilde beni görebiliyor olacaksınız. Tabii ki şirket inceleme videoları da gelecek böylece. Yani artık tam anlamıyla kanal hazır diyebilirim. Şimdi videoya başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum arkadaşlar. Lütfen beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Çünkü bunu söylemediğimde örneğin videolara iki yüz beğeni geliyorsa beğeni ve yorum yapmanızı hatırlattığım zaman altı yüz yedi yüz beğeniyi buluyor. Şunu anladım ki beğeni ve yorum yapmayı hatırlatmak gerekiyormuş. YouTube mecrasında işler böyle gidiyormuş. Beğeni ve yorum istemediği zaman üyeler de beğeni ve yorum yapmıyor maalesef. O yüzden beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Beğenileriniz sayesinde video daha fazla insana ulaşıyor ve daha fazla insan faydalanmış oluyor bu piyasa analiz videolarından diyeyim ve şöyle ekran paylaşımını açayım sizinle. Şimdi arkadaşlar kanalım burada gördüğünüz gibi. Bakın burada beş gün önce üyelerimle, YouTube katıl üyelerimle bir video paylaştım. Bu hisseleri kaçırma diye. Bir swing trade fırsatları videosu paylaştım. YouTube katıl üyeleri, tabii ki ayrıca Discord üyeleri de bu hisseleri gayet güzel yakaladılar. Çok güzel getiriler elde ettiler. Sadece üç gün gibi kısa bir sürede videoda paylaştığım hisselerin birçoğu yüzde on beş ve üzeri rally yaptı ve çok güzel getiriler elde edilmiş oldu. Sadece dört hissede yanıldık sayılır. Onlarda stop olduk ama ben on sekiz hisse paylaşmıştım. Yani on sekiz hisseden sadece dördünde yanıldık. Gerçekten başarı oranımız gayet iyi bu konuda. Hala abone değilseniz YouTube katıla beklerim. Orada güzel fırsatlar paylaşıyorum. Sadece video olarak değil, aynı zamanda gönderi olarak da paylaşıyorum. Orada bana sorularınızı da sorabiliyorsunuz. Bizzat cevaplıyorum da. O yüzden YouTube katıla bekliyorum arkadaşlar diyeyim ve çarşamba günü Fed faiz kararı gelecek. Tabii ki Fed'in yirmi beş baz puan indirim yapması bekleniyor. Eğer sürpriz bir şekilde elli baz puan indirim yaparsa bu durumda piyasada biraz panik oluşabilir. Yani bir panik satışı görebiliriz. Ama bu panik satışının da çok uzun süreceğini sanmıyorum ben. Yani kısa vadeli bir panik satışı olur. Ondan sonra tekrar toparlar diye düşünüyorum. Yani elli baz puan bile indirse bence Fed çok geç kaldığı için azdır. Yani bence elli baz puan normal ama tabii ki piyasa benim gibi düşünmeyecektir. O yüzden yirmi beş puan indirim yapılması bekleniyor piyasa tarafından ve Fed de sanırım bu şekilde ilerleyecektir. Piyasayı korkutmak istemeyecektir diye düşünüyorum. Onun dışında herhangi çok önemli bir veri yok. İşsizlik verileri var. Perşembe günü bir de Philadelphia Fed Manufacturing Index var. Perakende satışları verileri var. Salı günü. Onun dışında çok bir şey yok diyebilirim arkadaşlar diyeyim ve tabii ki S and P beş yüz endeksiyle başlayalım. Şimdi S and P beş yüz endeksinde salı günü paylaştığım videoda R S I'da bakın şöyle bir düşen trendi var demiştim. Ve bu düşen trendini yukarı kırdık. Salı gününden sonra yukarı kırılım yaptı ve tabii ki S and P beş yüz endeksi de yukarı doğru devam etti ve direnç seviyelerinde yukarı kırdı. Ben o videoda bu R S I yukarı kırılırsa endekste dirençleri yukarı kıracaktır demiştim. Bakın dediğim gibi de oldu ve yeni zirveler geldi. Şimdi altı bin altı yüz dolar zirvesini de gördü Cuma günü ama sonrasında altı bin beş yüz seksen iki dolar seviyesinde kapanış yaptı S and P beş yüz endeksi. Hedefimiz neresi? Daha önceki videolarımda da sürekli söylüyorum. Benim hedefim altı bin dokuz yüz elli dokuz dolar seviyesi, yani Fibonacci altın oran seviyesi. Buraya kadar gitmesini bekliyorum. Ne zamana kadar buraya gider? Açıkçası bilmiyorum. Belki iki bin yirmi beşin sonlarına doğru buraya gelmiş olur. Belki de çok daha erken oraya gelmiş olur. Yani belki faiz indirimleriyle çok güzel bir rally de yapabilir. E, ya kısa bir sürede de gelebilir. Çünkü çok fazla bir şey kalmamış oraya. Bakın sadece yüzde beş nokta yedi daha yükselmesi gerekiyor altı bin dokuz yüz hedefine. Elbette tek seferde gitmeyecektir oraya. Yani böyle düz bir çizgi şeklinde yükselmeyecektir. Ara sıra geri çekilmeler olabilir. Özellikle bu çarşamba günü Fed faiz kararıyla geri çekilme olma ihtimali var. Ama bu geri çekilmelerin alım fırsatı olacağını düşünüyorum ben. Yani bir sorun yok arkadaşlar. Bakın yükseliş trendi ve al sinyalimiz devam ediyor. Nasdaq yüze bakalım. Onda da aynı şekilde bakın onda da R S I'da pozitif uyumsuzluk vermişti. Sonrasında elli günlük hareketli ortalamasında da destek bulmuş ve direnç seviyelerimiz de yukarı kırmış. Bu arada söylemeyi unuttum. S and P beş yüz endeksinde şimdi bir sonraki direnç altı bin yedi yüz dolar seviyesi olacak. E, burası bir ara direnç gibi düşünebilirsiniz. altı bin dokuz yüze gitmeden önce buradan belki bir geri çekilme de olabilir veya önümüzdeki çarşamba günü, e, şu an olduğu seviyelerden geri çekilme yapabilir. Nasdaq yüz endeksinde ise, e, neresi olacak ara direnç? Onda da yirmi dört bin yedi yüz seviyeleri diyebilirim. Burası ara direnç olacak. Şimdi gelelim Russell iki bin endeksine, yani küçük şirketler endeksine. Bu kanal içinde hareket etmeye devam ediyor. Faiz indirimleri gelirse tabii ki yararlanacak endekslerden biri. Yükseliş trendi devam ediyor. Benim hedefim iki bin dört yüz yetmiş bir dolardı. Buraya kadar da yükselmesini bekliyorum dedim. Burası iki bin yirmi dördün Kasım ayında gördüğü zirve seviyesi. Yani asıl direnç seviyesi orası. Oraya kadar da bir sorun olacağını sanmıyorum. Elbette Önümüzdeki hafta çarşamba günü faiz kararı işleri değiştirebilir. Kısa bir e, satış yeme ihtimali de var. V I X'e bakalım. Bakın V I X'te de indirim devam ediyor. Yani düşüş devam ediyor. Ben V I X'in on dört doların altına gelmesini bekliyorum. Yani bu on dört dolar seviyelerine gelirse, illa altına gelmesine gerek yok bu arada. Şöyle on dört elli altına gelirse de buralardan hedge işlemi alınabilir diye düşünüyorum açıkçası. Ama benim hedefim on dört dolar altını görmesi, buraları göreceğini düşünüyorum açıkçası. Bakın onda da pozitif uyumsuzluklar var V I X'te. Yani bu eninde sonunda tekrar bir yukarı hızlı bir yükseliş yapabilir. O yüzden bu seviyeler bile hedge almak için fena olmayabilir arkadaşlar. Şimdi gelelim Bitcoin'e. Bitcoin'de bakın ne demiştim? Şurası daha önce yaptığı direnç seviyeleri. Yani şu yeşil çizgi. Burası artık destek oldu demiştim. Bakın şimdi yüz dokuz bin seviyelerini de gördü. Yani burayı desteğe çevirdi ve tekrar e, yükselmeye başladı. Çarşamba günü al sinyali de vermiş. U T bot göstergemiz bakın şöyle bir düşen trendi de vardı. Bunu da yukarı kırmış ve tüm hareketli ortalamalarında tekrar üstüne çıkmış. Şimdi direnç seviyemiz neresi olacak? Elbette bir ara direnç seviyemiz yüz on sekiz bin dolar seviyeleri olacak. Ama orayı da geçerse tekrar yüz yirmi dört bin dolar seviyelerini, yani son gördüğü zirveyi görmesini bekliyorum ben. Ethereum'a bakalım. Ethereum çok daha güçlü duruyor demiştim. Sürekli dört bin yüz dolar seviyelerini de belki test edebilir dedim ama oraya bile gelmedi. Bakın yirmi bir günlük hareketli ortalamasının biraz altında destek bulmuş ve tekrar yükselmiş. Al sinyali de gelmiş Cuma günü ve yükseliş devam ediyor. Elbette direnç seviyemiz dört bin sekiz yüz altmış yedi veya son gördüğü zirve dört bin dokuz yüz dolar seviyeleri. Burası direnç seviyesi, yani buraya yaklaştığında biraz temkinli olmak gerekebilir eğer çok kısa vadeli işlemler. Solana'ya bakalım. Solana da güzel duruyor demiştim. Ethereum'a göre bile daha güzel duruyor demiştim. Bakın o da iki yüz kırk bir doları buldu. Şimdi iki yüz doksan dolara kadar bakın bu son gördüğü zirve seviyesi e, gitme ihtimali var. Ama elbette iki yüz elli dolar ara direnç seviyesi olacak. Bakın şurası iki yüz elli dolarda biraz geri çekilme görebilir veya oradan kar satışları görebiliriz. iki yüz elli doları geçerse bu durumda iki yüz doksan dolara kadar gidebilir arkadaşlar. M S T R'a bakalım. M S T R'da henüz net bir dönüş sinyali yok. Yani pozitif uyumsuzluklar var. Bakın R S I'da ben de bahsetmiştim. Şimdi R S I'nin kendisi de pozitif uyumsuzluk vermiş. Yani buralar dip oldu gibi diyebilirim. Bitcoin fiyatındaki yükseliş devam ederse M S T R'da bu düşüş trendini yukarı kırabilir.
ve hızlıca tekrar üç yüz yetmiş üç dolar seviyelerine gidebiliriz. Bakın şu kırmızı çizgi, yani şu düşüş trendi yukarı kırılmadan yine de çok açgözlü olmamak lazım. Şu düşüş trendini bir yukarı kırdığını görmek daha iyi olabilir diye düşünüyorum. Ama pozitif uyumsuzluklar var. Yani artık biraz güzel görünüyor arkadaşlar. Coinbase'e bakalım. Coinbase yüz günlük hareketli ortalamasından, bakın şu sarı çizgiden uzun bir süre destek bulmuştu. Burayı aşağı kıramamıştı. Ne demiştim ben de? iki yüz doksan üç dolar en güçlü destek seviyesi. Burayı aşağı kırmazsa geri dönme ihtimali var dedim. Nitekim bu geçtiğimiz hafta güzel bir yükseliş yaptı. Yani çok fazla sayılmaz ama bir yüzde altılık bir yükseliş yaptı nihayet. Uzun süreli yatay hareketini biraz yukarı kırdı diyebiliriz. Şöyle beyaz çizgiyle göstermiştim. Bir düşüş trendi vardı. E, o düşüş trendini de yukarı kırmış. Şimdi al sinyali de vermiş U T bot göstergemiz. Bu durumda üç yüz elli üç yüz elli yedi dolar seviyelerine kadar gitmesini beklerim arkadaşlar. Apple'a bakalım. Apple'da iPhone tanıtımları sonrası bir satış gördük. Sonrasında Cuma günü tekrar toparladı. yüzde ikiye yakın. Yani yükseliş trendini bozmuş değil. Henüz yükseliş trendi devam ediyor. Bakın tüm hareketli ortalamalarının üstünde kapanış yapmış Cuma günü tekrar. O yüzden bir sorun yok. Bir negatif uyumsuzluktan bahsetmiştim eventten önce. Bir satış olabilir demiştim. Nitekim dediğim gibi de oldu. Bir satış geldi ama elli günlük hareketli ortalamasına bile gelmeden, yani şu mavi çizgiye bile gelmeden Cuma günü tekrar bir toparlama yapmış. Güzel duruyor diyebilirim arkadaşlar. Ben eninde sonunda iki yüz elli doları görmesini bekliyorum Apple'ın. O yüzden uzun vadeli tutuyorsanız bir sorun yok. Ee, ama kısa vadeli de de bakın şu yirmi bir günlük hareketli ortalamasının, yani iki yüz otuz doların altına geçerse biraz temkinli olmak lazım. Microsoft'ta elli günlük hareketli ortalamasından destek bulmuş, tekrar yukarı geçmiş. Cuma günü de U T bot göstergemiz tekrar al sinyali vermiş. Ee, şimdi belki yükseliş gelebilir. Bakın tekrar şu son zirvelerine doğru gidebilir. Yani beş yüz kırk iki dolar seviyelerine doğru da gidebilir. R S I da tekrar ellinin üstüne geçmiş, yani güzel duruyor. Şu elli günlük hareketli ortalamasından destek bulmuş olması güzel bir işaret diyebilirim arkadaşlar. Nvidia'ya bakalım. Nvidia da elli günlük hareketli ortalamasından destek buldu. Onda yüz altmış beş dolar seviyesi destek demiştim. O desteğe de dokunup sonrasında, e, yükseliş geldi. Ara direnç seviyemiz yüz seksen dört dolar, yani son gördüğü zirve seviyesi. Eğer burayı da yukarı kırarsa yüz doksan iki dolar bir sonraki direnç, gayet güzel duruyor. Nvidia'dan yana çok bir sorun yok diyebilirim. Amazon'a bakalım. Amazon'da iki yüz otuz altı dolar direnç seviyesi demiştim. Bu direnci yukarı kırıyor gibi oldu ama sonra tekrar geri çekildi ve sat sinyali gelmiş. Sat sinyali gelmesine rağmen bakın şu elli günlük hareketli ortalama, yani mavi çizgiyi aşağı kırmadığı sürece yine de bir sorun yok arkadaşlar. Tutmaya devam edilebilir. Bence buralardan destek görüp tekrar yükselebilir. Yani tekrar şöyle nerelere gidebilir bakalım. iki yüz kırk iki dolar Şubat ayı zirvesine gidebilir diye düşünüyorum. Bir sorun görünmüyor şimdilik ama daha önce de demiştim, Amazon'un diğer Mag yedi şirketlerine göre daha kötü performans göstermesini bekliyorum. Yani bence diğer Mag yedi şirketlerinden daha fazla para kazanılabilir. Amazon birazcık daha yavaş kalacaktır. Meta'ya bakalım. Meta da güzel duruyor. Bakın şöyle bir geri çekilme olmuş son üç gün. Ama Cuma günü güzel bir toparlama yapmış ve tekrar tüm hareketli ortalamaların üstüne geçmiş. Fena durmuyor arkadaşlar. Ben eninde sonunda tekrar sekiz yüz doları göreceğini düşünüyorum. Şu elli günlük hareketli ortalamasından destek bulmuş olması da güzel bir işaret. Buradan tekrar yükselişini devam ettirebilir. Google'a bakalım. Google'da da güzel yükseliş devam etti. Onda ne demiştim? iki yüz kırk dokuz dolar Fibonacci altın oran seviyesi, buralara gitmesini bekliyorum demiştim. Şimdi oraya çok yaklaştık. iki yüz kırk bir doları gördük ama burada artık biraz tıkandı gibi. Yani biraz zorlanıyor e, yükselmekte. R S I göstergemiz de seksen altı seviyelerine gelmiş. Yani artık aşırı alım bölgelerindeyiz. O yüzden biraz temkinli olmak gerekiyor artık. Bakın buralardan yeni alım yapmamak lazım. Artık biraz fazla tehlikeli oldu diyebilirim. E, buradan bir geri çekilme yapma ihtimali var Google'un. Belki geri çekilmeden önce iki yüz kırk dokuz doları da görebilir. Yani bu Fibonacci altın oran seviyemizi de görebilir. Ama sonrasında burada biraz zorlanabilir. Yani bir geri çekilme yapıp şöyle bir kar alımı görebiliriz. Burada büyük traderlar, yani büyük bankalar, balinalar buralardan biraz kar alıp hisseyi şöyle bir aşağı indirip belki iki yüz yirmi dolar seviyelerine kadar. Ondan sonra belki tekrar buradan yükselebilir. Yani artık buralardan alım yapmamak lazım. Bakın şöyle hacme de bakalım. Hacim de azalıyor. Bakın şu yükseliş devam etmesine rağmen hacim de azalmış. Göstergeler de aşırı alım bölgelerine gelmiş. Fibonacci direnç seviyemize de yaklaşmışız. O zaman artık temkinli olmak lazım. Yani riskli pozisyonlarınız varsa Google'da biraz kar almak fena fikir olmayabilir arkadaşlar. Bunu belirtmiş olayım. iki yüz kırk dokuz dolar önemli direnç seviyesi. Destek seviyemiz de şimdilik iki yüz yirmi dolar, yani yirmi bir günlük hareketli ortalaması diyebilirim. Tesla'ya bakalım. Tesla'da son iki gün çok güzel bir yükseliş geldi. Bakın şöyle normal mumlarda göstereyim. Bakın şu iki mumla yüzde kaç yükseldi? Yüzde on üç nokta yirmi üç yükselmiş sadece iki günde. Peki bu yükselişin sebebi neydi? Tabii ki Elon Musk'ın şirkete artık daha fazla odaklanacağı haberi ve tabii ki bir de geçen hafta bahsetmiştim. Bu e, Tesla Yönetim Kurulu üyeleri Elon Musk'ın iki bin otuzdaki paycheck'ini bir trilyon dolara yükseltmişlerdi. Eğer şirketteki hedefleri tutturursa, yani başarılı olursa. Bu iki haber olumlu yansıdı. Ben de sürekli Tesla'yı övüyordum. E, sosyal medyada olsun, X hesabımda olsun, Discord grubumda olsun ve yüzümüzü kara çıkarmadı. Gayet güzel şu son iki, yani son bir haftada gayet güzel getiriler elde etmiş olduk. Ee, şimdi bakın göstergeler ama artık aşırı alım bölgelerine geldi.
Yani bir direnç seviyesine yaklaştık. Neresi bu direnç seviyesi? Bakın şurası dört yüz dolar. Şurası dört yüz dört, dört yüz dolar diyebiliriz. Şimdi burası bir direnç seviyesi. Daha önce çünkü burada birkaç defa git gel yapmıştı. Onsuna sert bir şekilde düşmüştü. Şimdi bu dört yüz doları kolay kolay yukarı geçemeyebilir. Bunu belirtmiş olayım. Eğer riskli işlemler aldıysanız buraya dikkat etmek lazım. Ama yükseliş trendimiz devam ediyor. R S I da tekrar yetmişin üstüne geçmiş. Yani yukarı yönlü momentum devam edebilir arkadaşlar. Şöyle hacme bakalım. Hacim de güçlüymüş. Cuma günü gelen hacim de gayet güçlü. Ama dört yüz dolar, dört yüz dört dolar bu seviyelere biraz dikkat etmek lazım. Ben e, şu son zirvesini de görmesinin e, gayet güçlü olacağını düşünüyorum. Bakın şu dört yüz seksen yedi dolar, yani önümüzdeki bir yıl içinde bu dört yüz seksen yedi doları görmesini bekliyorum. yüzde yirmi üç civarı bir yükseliş demek olur. Yani güzel arkadaşlar, bir sorun yok şimdilik. A M D'ye bakalım. A M D'de de şöyle bir geri çekilme olmuştu. Bakın onda da sat sinyali gelmişti ama şimdi çarşamba günü tekrar al sinyali gelmiş ve elli günlük hareketli ortalamasının üstünde kapamış. Bunlar güzel işaretler. yüz elli bir dolar destek seviyesi demiştim. Bu destek seviyesinden geri dönmüş yukarı doğru. Şöyle bir düşen trendi var. Bakın şu şekilde. Şimdi bu düşen trendinde yukarı kırıyor gibi. Yani bu şöyle beyazla işaretleyeyim bunu. Bu düşen trendini önümüzdeki hafta yukarı kırarsa o zaman tekrar yüz seksen dolar seviyelerine gidebilir. Ama henüz tam bir kırılım olmuş değil. O yüzden birazcık daha izlemek lazım arkadaşlar. En güçlü destek seviyemiz yüz elli bir dolar e, seviyesi. Daha önceki destek seviyemiz. Direnç seviyemiz de şimdilik yüz yetmiş ve yüz seksen bir dolar seviyeleri. Palantir'e bakalım. Bakın Palantir de uzun bir süre, yaklaşık yirmi gün kadar elli günlük hareketli ortalamasında yatay kalmıştı. Nihayet geçtiğimiz hafta biraz hareketlendi. Güzel bir yükseliş yaptı. Yüzde kaç yükselmiş? Yüzde on civarı yükselmiş geçtiğimiz hafta. Tekrar toparlıyor gibi. Yani tekrar zirve seviyelerine gidiyor gibi. Güzel arkadaşlar, bir sorun yok. Bakın ben satış devam ederse belki yüz yirmi beş dolar seviyeleri bile gelebilir dedim ama şu elli günlüğü sert bir şekilde aşağı kırarsa oralar gelebilir dedim. Nihayet öyle olmadı. Yani elli günlükten destek buldu. Fena değil. Güzel duruyor. Elbette oldukça pahalı Palantir, gerçekten buralardan tutmak yürek ister. Ama yükseliş trendi devam ediyor arkadaşlar. Bir sorun yok şimdilik. CrowdStrike'a bakalım. CrowdStrike'da da bakın pozitif uyumsuzluklar var demiştim. Bu pozitif uyumsuzluklardan bahsetmiştim. Şimdi benim gösterdiğim pozitif uyumsuzluğu bakın R S I'ın kendi göstergesi de söylemiş. Yani buralar artık dip oldu diyebiliriz CrowdStrike için. dört yüz dokuz dolar destek seviyesinden dönmüş ve tekrar direnç seviyemize gelmiş. Yani şu elli ve yüz günlük hareketli ortalamalar direnç olacak demiştim. Yani dört yüz kırk dolar seviyesi. Şimdi bu dört yüz kırk doları da yukarı kırmış cuma günü ama altında kapanış yapmış. Yani üstünde kapanış yapamamış. Ama güzel duruyor. Çünkü cuma günü balinaların yüklü e, kalp işlemleri aldığını görmüştüm. Bu hafta bir hareket olabilir CrowdStrike'da. E, güzel duruyor arkadaşlar.
Ben şu son zirvesine tekrar gitmesini bekliyorum. Yani beş yüz on yedi dolar seviyelerine ne zaman? Elbette böyle orta vadede diyebilirim. Yani önümüzdeki altı ay içerisinde diyebilirim. yüzde yirmi civarı daha bir yükseliş potansiyeli var. Broadcom'a bakalım. Broadcom'da da güçlü bir yükseliş gelmişti bilanço sonrasında. Bakın şimdi artık göstergeler aşırı alım bölgelerinde. Şöyle hacme bakacak olursak hacim de düşüyor. Yani güzel yükseliş devam etti ama hacim de düşüyor. Buradan bir geri çekilme olabilir arkadaşlar Broadcom'a. Ona dikkat etmek lazım. Şöyle belki tekrar bir geri çekilip örneğin üç yüz yirmi üç dolar, hatta belki üç yüz otuz dolar diyebiliriz. Buralara kadar belki şöyle bir geri çekilme yapabilir. Yani yüzde on civarı bir satış yeme ihtimali var, onu söyleyeyim. Veya geri çekilme yapmaz, buralarda biraz yatay hareket edebilir bir süre. Bu şekilde biraz yatay kalabilir. Elbette çok güzel işler yapan bir şirket. Yani uzun vadede hiçbir sorunumuz yok. Fibonacci seviyemiz de dört yüz otuz beş dolar. Bakın şöyle dört yüz otuz beş dolara gitmesini bekliyorum ben. Yani uzun vadede yüzde kaç daha yükseliş demek olur? yüzde yirmi bir daha yükseliş potansiyeli var. Ama bundan önce bir geri çekilme yapma ihtimalimiz var arkadaşlar. Bunu göz ardı etmemek lazım. O yüzden artık biraz temkinli olmak iyi bir fikir olabilir. Robinhood'a bakalım. Robinhood Cuma gününü kırmızı kapatan birkaç hisseden biriydi benim listemdeki. Bir geri çekilme oldu ama geri çekilmenin çok bir anlamı yok. Bazı verileri açıklamıştı şirket Cuma günü. O verilerden biraz şüphe etmiş olabilir Wall Street ama ben beğendim verileri, bir sorun yok arkadaşlar. yüz on üç dolar önemli bir destek olacak. Yani daha önceki direnç seviyesi şimdi önemli bir destek olacak. yüz on üç doların üstünde kaldığı sürece bir sorun yok. Ben yüz yirmi yedi doları göreceğini düşünüyorum. Ama yüz on üç doların altına geçer ve buralarda kapanış yaparsa o zaman bakın tekrar elli günlüğe kadar, yani yüz iki dolar seviyelerine kadar da geri gelebilir arkadaşlar. Hims and Hers'te çok güzel bir yükseliş oldu. Bakın onu Discord grubu ve YouTube katıl üyeleriyle paylaşmıştım. Şu ikili dip yaptığı yerde bakın o zaman fiyatı kırk iki kırk üç dolar civarlarındaydı. Bakın orada bir boğa sinyali var demiştim. Onu çizmiştim. Bakın şimdi R S I'nin kendisi de o boğa sinyalini vermiş ve oradan hisse fiyatı yüzde kaç yükseldi? yüzde yirmi sekiz yükseldi arkadaşlar. Ben bunu YouTube katıl üyeleriyle paylaştığımda. Yani hisse güzel bir geri dönüş yaptı. Güzel yükseldi. Şimdi şu düşüşte, şu dipte beni eleştiren arkadaşlar vardı X'te. Zaten sat sinyali geldi. Daha da düşeceğini biliyorsun. Madem öyle neden satmıyorsun da daha da düştüğünde örneğin otuz iki dolarlardan almıyorsun diye. Bakın gördünüz mü? İşte bu yüzden. Yani otuz iki dolara gidebilir evet dedim ama gideceğinden emin miyiz? Tabii ki değiliz. Geleceği hiç kimse bilemez. Ben dahil. Biz sadece burada tekniğe bakarak tahmin yapmaya çalışıyoruz. Bazı şeyleri öngörmeye çalışıyoruz. Başarılı oluyoruz, olmuyoruz ama geleceği kimse bilemez arkadaşlar. O yüzden ben H I M S'te uzun vadeli hisselerimi satmıyorum. Tutmaya devam ediyorum. Zaman zaman tehlikeli yerlere gelir. Oradan ufak böyle kar kırpmaları yaparım ama geri çekildiğinde de o Sattıklarımı geri eklerim. Yani bu yaptığım tek şey bu. Uzun vadede dokunmuyorum. Elbette opsiyonlarla trade yapıyorum. Yani opsiyonlar alıyorum, satıyorum. Bu trade'ler ayrı bir portföyde. O tamamen uzun vadeli portföyden bağımsız. Bu zaten trade'den kazanıyorum. Bu durumda uzun vadeli hisselerime neden dokunayım? Çünkü ben bu şirketin uzun vadede yüz doların üstünü göreceğini düşünüyorum. Yani şu an elli beş dolar, yüz doların üstünü gördüğümüzde neredeyse yüzde yüz civarı daha yükselmiş olacak. Ben şirkete güveniyorum. Uzun vadede bir sorun görmüyorum. Şöyle altmış beş dolar seviyelerinde tekrar e, görebilir çok kısa bir sürede ama uzun vadeli hedefim yüz dolar üstü diyebilirim arkadaşlar. Gayet güzel bir şirket, beğenmeye devam ediyorum. Bakın şimdi ara direnç seviyemizi de belirteyim. Neresi olacak? Şu elli sekiz dolar seviyeleri ara direnç olacak. elli sekiz doları da geçersek altmış beş dolar seviyesi bir sonraki direnç seviyesi, yani şu gri bölge. Destek seviyemizde elbette elli ve yüz günlük hareketli ortalamaları, yani kırk dokuz ve kırk yedi dolar seviyeleri diyebiliriz. SoFi'ye bakalım. SoFi'da da yükseliş devam ediyor. Azar azar olmasına rağmen yine de yükseliyor arkadaşlar. Bir sorun yok şimdilik. Direnç seviyemiz yirmi sekiz dolar. Burası önemli bir direnç. yirmi sekiz dolar önemli bir direnç. Burayı kolay kolay yukarı kıramayabilir. Burayı yukarı kırdıktan sonra hedefimize tekrar bakarız ama şu an için erken, yani bir şey söylemek için erken. yirmi sekiz dolar önemli bir direnç. Destek seviyemizde yirmi iki yirmi üç dolar seviyeleri arkadaşlar. AppLovin'e bakalım. AppLovin'de de çok güzel yükseliş olmuştu. Bilanço sonrası yüzde kaç yükselmiş AppLovin? Bakalım şöyle. Bilançodan sonra yüzde elli iki yükselmiş arkadaşlar. Yani kaç günde? Sadece kırk gün gibi bir sürede. Bilançodan sonra sert yükselmişti ve sonra biraz geri çekilmişti. elli günlük hareketli ortalamasını test edip oradan gayet güçlü bir yükseliş yapmış. Yani güzel arkadaşlar, bir sorun yok. AppLovin tutmaya devam edilebilir. Uzun vadede ben yedi yüz yirmi beş dolar seviyesini göreceğini düşünüyorum. Ama kısa vadede bakın bir negatif uyumsuzluk var diyebilirim R S I göstergesinde. O yüzden biraz geri çekilmeler yapabilir. Belki tekrar şöyle beş yüz yirmi beş dolar seviyelerine bir geri çekilme yapabilir. Bu tarz kısa vadeli geri çekilmeler gayet normal arkadaşlar. Bunu da aklınızda tutun. Rocket Lab'e bakalım. Rocket Lab'de elli üç dolar seviyesinin de üstünde kapanış yaptık. Yani benim belirttiğim direnç seviyesine nihayet geldi. Gayet güçlü bir yükseliş yaptı. yüzde on civarı yükseldi Cuma günü. Bakın onda boğa bayrağı var demiştim. Burada bir ayı tuzağı da yaptı demiştim şu kırmızı yuvarlak işaretle. Sonrasında tekrar yükselmişti. Sonra bir daha satış yemişti şurada ama sonra tekrar yükseldi. Yani bir sorun yok dedim ben sürekli. Bakın burada bu boğa bayrağı devam ediyor ve elli üç dolar direncini göreceğini düşünüyorum dedim. Aynen dediğim gibi de oldu. Buralar geldi. Şimdi peki nereye gidebilir? Bakın şimdi ona bakalım. Fibonacci seviyemiz, yani bir sonraki Fibonacci seviyemiz altmış üç dolar. altmış üç dolara kadar da gidebilir arkadaşlar. Yani bir yüzde on yedi daha e, yükselme ihtimali var. O yüzden güzel arkadaşlar, bir sorun yok. Şöyle haftalık grafikte göstereyim. Haftalık grafikte de şöyle bir çanak formasyonu gibi bir formasyon yapmıştı. Sonrasında gayet güzel bir yükseliş yapmış.
Yani yükseliş trendi devam ediyor. Elbette volatil bir şirket, volatil bir hisse çok sert düşüşler yapabiliyor. Bir günde yüzde on, yüzde on üç düşebiliyor. Hatta yüzde yirmi bile düştüğü oluyor. Ama aynı şekilde tekrar yüzde on, yüzde on beş yükselebiliyor. Bunun farkında olun. Bu şekilde sert düşüşler sizi korkutmasın. Gayet güzel işler yapan bir şirket. Uzun vadede bir sorun yok arkadaşlar. E O S'ye bakalım. E O S'de de sert bir yükseliş geldi. Cuma günü yüzde on üç civarı yükselmiş ve sekiz doların üstünde kapanış yapmış. Bakın onda ne demiştim? Yükseliş trendimiz devam ediyor demiştim. Şu yeşil çizgiyle belirtmiştim. Bir sorun yok arkadaşlar. Yükseliş trendimiz devam ediyor. Şimdi nereye kadar gidebilir peki? Bakın şimdi direnç seviyemiz şurası olacak. dokuz dolar. Daha önce de bahsetmiştim. Bu dokuz dolar ara direnç ama dokuz doları da geçersek on nokta seksen altı dolar, yani on bir dolara kadar yolu var arkadaşlar. Bir sorun yok. Gayet güzel yükseliş trendimiz devam ediyor. Elinizde varsa tutmaya devam edilebilir. İlk defa almak istiyorum ben diyenler olursa o zaman şirket zaten zaman zaman bakın bu şekilde geri çekilmeler yapıyor. Bu geri çekilmeler de böyle kademeli olarak alınabilir diye düşünüyorum. Uzun vadede beğeniyorum E O S'yi. Şöyle haftalık grafikte bakalım. Haftalık grafikte de gayet güzel arkadaşlar. Bakın on bir dolar en güçlü direnç seviyesi olacak. Ben oraya kadar gitmesini bekliyorum açıkçası. Constellation Energy'ye gelelim. Bakın onda da bir boğa bayrağı var demiştim şu şekilde. Şöyle bir geri çekilme olmuştu ama yüz günlük hareketli ortalamasından ve iki yüz doksan altı dolar destek seviyemizden geri döndü. Cuma günü yükseliş devam etmiş ama asıl yükseliş çarşamba günü olmuş. Şöyle yüzde, yüzde dokuz civarı yükselmişti çarşamba günü. Perşembe günü biraz geri çekildi. Bakın şöyle bir geri çekilme oldu ama cuma günü tekrar yükselişini devam ettirdi. Al sinyalimiz gelmiş çarşamba gününden itibaren. Yani gayet güzel arkadaşlar. Ne diyorum sürekli? Bakın Constellation Energy Amerika'nın en büyük nükleer enerji üreticisi. Bu Oracle'ın açıkladığı çok güçlü talep üzerine bir sürü data center kurulacak Amerika'da. Bu data center'lar elbette suyla çalışmayacak, öyle değil mi? E, tabii ki Constellation Energy'den nükleer enerji alacaklar. Yani elektriğe ihtiyaçları olacak. Bu da Constellation Energy'ye yarayacak. Uzun vadede bu yüzden yükseleceğini düşünüyorum. üç yüz elli iki doların da üstünü göreceğini düşünüyorum. Şöyle haftalık grafikte bakalım nereye kadar gidebilir. Bakın şöyle dört yüz altmış dokuz dolar benim uzun vadeli hedefim arkadaşlar. Yani şu an olduğu seviyeden yüzde kaç demek? Yüzde kırk beş daha yükseliş potansiyeli var. Bu önümüzdeki bir yıl içinde diyebilirim. Elbette bu hedefler gelirse sonra tekrar bakarız ortamdaki şartlara göre. Ama uzun vadeli hedefim dört yüz altmış dokuz dolar. Elbette önce üç yüz elli iki dolar direncini tekrar yukarı geçmemiz gerekiyor. Umarım faydalı olmuştur arkadaşlar. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.